Emin Pazarcı Akşam Gazetesi. Ben de bıktım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'nda kürsüye çıkıp dünyaya seslendi. ABD başta olmak üzere emperyalistlere, Yunanistan ve Ermenistan'a önemli mesajlar verdi. Hakkın, hukukun, adaletin ve mazlumların sesi oldu. Peki biz ne yapıyoruz? Neyi tartışıyoruz? Harala gürele Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını. Oradaki ayak oyunlarını, itiş kakışları ve aday olarak kimin öne çıkacağını, televizyonlardaki tartışmaların en ağırlıklı konusu bu. Diyelim ki ortak bir aday buldular. Seçilen aday ne yapacak? Elinden gelirse Birleşmiş Milletler kürsüsünde gürleyen Erdoğan'ı devirecek. Sonra yine eskiye döneceğiz. Erdoğan'la birlikte son dönemde uygulanan kişilikli, bağımsız ve çok kutuplu politika terk edilecek. Tekrar birilerinin dümen suyuna gireceğiz. Ama biz işin özünü değil, ayrıntıyı tartışıyoruz. Aylardır Altılı Masa'nın adayının kim olacağı sorusuyla yatıp aynı soruyla kalkıyoruz. Bıktırdı artık. Vatandaş da bıktı, ben de bıktım açıkçası. Türkiye kuşatılıyormuş. ABD Yunanistan'a silah yığıyormuş. Suriye'deki terör unsurları silah göndermeye devam ediyormuş. Güney Kıbrıs'a uyguladığı silah ambargosunu kaldırmış, Ermenistan hareketlenmiş. Ne gam. Altılı Masa'nın adayının kim olacağı daha önemli ve heyecanlı. Rusya seferberlik ilan etmiş. Hemen dibimizde önemli gelişmeler yaşanıyor. Putin bir defa daha Batı'ya nükleer kullanmakla tehdit etmiş. Türkiye ise bu itiş kakışta taraflarla diyaloğu sürdürebilen tek ülkeymiş. Kimin umrunda altılı masayla ve bu gelişmeler karşısında ne yapacağı belli olmayan onun meçhul adayıyla uğraşmaya devam ediyoruz. Daha sayayım mı? Orada kimin kime ne tuzaklar kurduğundan, nasıl ayağını kaydırma planları yaptığından da bahsedeyim mi? Gerçekten yılan hikayesine döndü ve kabak tadı verdi artık. Bir de sevse de sevmese de bütün dünyanın hakkını teslim ettiği ve dikkatle takip ettiği Erdoğan'la geçmişte hiçbir başarının altına imza atmamış isimlerin karşılaştırılmaları var. Evlere şenlik. Muslukla barajları yarıştırıyoruz biz. İbrikle siyahları kıyaslıyoruz. Kurulan bir çadır tiyatrosu adına reklamcı denilen göz bağcılarının sergiledikleri illüzyonları izliyoruz. Koca koca adamlar bu ucuz tiyatronun oyuncuları haline geldi. Açın televizyonları, bakın yürütülen tartışmalara. Vallahi de komik buluyorum, billahi de çok garip geliyor bana.
Boşuna bıktım demedim. Olan bitene bakınca zaman zaman Türkiye aklını mı yitirdi acaba demekten kendimi alamıyorum. Sevmeyin kardeşim. Kimse kimseyi sevmeye mahkum etmiyor. Sadece hakkaniyetli davranın, vicdanlı olun ve hakkı teslim edin. Dünya nereye gidiyor? Bugün Türkiye neyi temsil ediyor? Biz ne yapmaya çalışıyoruz ve neyin mücadelesini veriyoruz? En önemlisi de geçmişte neler oldu ve bizler neler yaşadık? Bugün hangi noktaya geldik? Bu kadar basittir mesele. Altılı Masa'nın adayının kim olacağına kafa yorduğumuz kadar bu soruların cevabına odaklansak, göreceğiz durumun ve gerçeğin ne olduğunu. Ama biz ısrarla aynı noktadayız. Avara kasnak gibi dönüp duruyoruz. Efsunlanmış gibiyiz maalesef. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.